O Viking Viking, denizcidir Viking Viking. Bulur güzel fikirleri, alt eder bütün kötüleri. O Viking Viking, Viking, her gün yeni bir macera. Viking, çevresi dolu arkadaşlar. Viking, sever bütün denizleri. Viking Viking.
Korsan Gilby.
Çekilsene önümden seni beceriksiz şaşkın.
Ah, asıl sen çekil deniz kestanesi.
Seninle uğraşamam.
Bu fıçıyı gemiye taşımam lazım.
Hayır, önce ben geçeceğim.
Biz burada iş yapıyoruz, görmüyor musun ha?
Bu ilk defa oluyor herhalde.
Bak sana yolundan çekil dedim koca balık, çekil.
<laughs> Tembel teneke.
Bak görürsün şimdi gününü. Beni itip durmayı keser misin?
Şimdi kavga çıkacak ama sözlerine dikkat et biraz.
Seni işe yaramaz sazan balığı.
Fırsat düşkünü sırtlan.
Deniz anası kılıklı.
Madem ben sefere çıkamıyorum, sen de çıkmamalısın Vicky.
Bak bunlar hep senin yüzünden oldu. Yaptığını beğendin mi?
Ben hiçbir şey yapmadım ki. Önümü bile göremedim.
<laughs>
Ne diye sorun çıkarıyorsun sana? Bak! Şimdi önce ortalığı temizleyip sonra yeniden erzak taşımamız gerekecek. Bizi rahat bırak. Biz yelken açana kadar gözüme görünmeyeceksin.
Böyle olsun istemedim. Ben sadece birazcık...
Hı, güzel.
Ture, sence de ona biraz fazla yüklenmedin mi?
Vicky, bir Viking olmak istiyorsa bazı şeyleri öğrenmek zorunda.
Hadi gemilerini alalım. Böylece o şaşkın Vikinglerin sefere bir salla çıkması gerekir.
Hı?
<laughs> Oh, e...
Vikinglerden de Vicky'den de bıktım artık.
Aha, yakaladım. Ne kadar uğraşsan da bir yere gidemezsin artık. <laughs> Şimdi seni bağlayacak ve kasabanın o değerli gemisini alıp gideceğim. <laughs>
Ha, hiç durma, al. Bunu hak ediyorlar. Beni rahat bırak yeter.
Hı?
Ha. Bekle.
Ne?
Nasıl korsan olabileceğimi söyle.
<laughs> Aa, peki bunun için ne yapmaya razısın bakalım?
Şey, erzaklarını nerede tuttuklarını biliyorum. Depoda. Hem deponun anahtarının nerede olduğunu da biliyorum.
Hey. Oh.
Anahtar orada işte.
<laughs> Güzel. Belki sonunda senden bir korsan çıkarabiliriz delikanlı. <laughs>
<laughs>
Şimdi git. Anahtarı bize getirirsen seni korsan olarak aramıza alırız. Ama Halvar'a haber verirsen gelir seni mutlaka bulurum.
Kaptan, onu gerçekten korsan yapacak mısınız yani?
<laughs> Elbette hayır. Ama koca bir sezonluk erzaktan vazgeçecek değilim değil mi? <laughs>
Çok uzun zaman oldu kaptan. O çocuk Halvar'a haber vermiş olmalı. Hemen gemiyi alıp gidelim. Erzakları onlara kalsın.
Çok haklısın. O depoya daha sonra da saldırabiliriz, öyle değil mi?
Ha, ha.
<laughs> Evet.
Hayır, bu mümkün değil. Baba, uyan hadi. Baba, uyansana.
Allah aşkına insan bu saatte hiç...
Sana göstermem gereken bir şey var.
Ne? Ha?
Nasıl? Şimdi gösteririm ben o arsızlara.
Baba, sayıları bizden fazla. Diğerlerini de uyandırmamız gerek.
Acele edin korsanlarım, daha hızlı. Kendinize korsan mı diyorsunuz siz?
Hadi uyan Pax.
Uyan!
Pax, uyanmak zorundasın.
Ha, baba!
Alçak Sven. Yanına bir de rehine alıyor Gilby'yi. Hadi koş Vicky.
Bekle biraz baba. Gidersek yakalanacağız.
Gilby'yi almalarına göz yumamayız.
Hadi gidip gemiye saklanalım. Denize açılınca da çekme halatını keseriz. Sonra Gilby'yi kurtarmanın bir yolunu buluruz.
Hmm, peki tamam.
Hı? Siz ikiniz. Bu iki fıçı gemiye kendi kendine mi binecek?
Aa, gel be.
<laughs> Oh, kaptan şey artık ben de bir korsanım. Ne yapmam gerekiyor?
<laughs> Sen bir korsan mısın? <laughs> Balık yeminden başka bir şey değilsin sen. <laughs>
Yalancı! Sen berbat bir yalancısın. Sana bunu ödeteceğim.
Sana iyi yolculuklar dilerim küçük Viking kaptanı. <laughs>
Oh.
Beni kurtarmaya geldiniz. Teşekkür ederim. Halvar, ne yapıyorsun sen? Çöz beni lütfen.
Sakin ol biraz. Korsanların geri dönmesini istemeyiz.
Siz ikiniz iyi misiniz? Hadi hemen gidelim buradan. İndirin yelkeni.
O da ne? Yelkenli bir gemi.
Ah, o Vikinglerin gemisi. Gemiyi almış götürüyorlar.
Aa, aa. Aa, peşlerine düşün.
Baba, daha hızlı gidemez miyiz?
Emredersiniz Kaptan Vicky, kayalıklara gireceğiz.
Hmm. Hmm. Aha! Gilby, bana yardım etmelisin. Baba, sen de doğruca kayalıklara git. Tamam.
<laughs> Sizi gidi şaşkın Vikingler. Korkunç Sven'den kaçılamayacağını bilmiyor musunuz?
Ah gözlerim!
<laughs> Ay.
Aa, göremiyorum.
Kör oldum.
Şimdi yakalayın bizi de görelim. <laughs> Neredeyiz bilemezsiniz.
Ha, hey Sven, senin balık yemi konuşuyor. Bak bakalım şimdi kim gülüyor. <laughs>
Gözlerinizi kapatın ve seslerini takip edin.
Azıcık daha yaklaşalım. Biraz daha. Tamam oldu. Şimdi.
İşte oradalar. Rotayı değiştirin. Hemen.
Kaptan önüne.
Seslerini takip edin.
Azıcık daha yaklaşalım. Biraz daha. Tamam oldu. Şimdi.
İşte oradalar. Rotayı değiştirin. Hemen.
Kaptan önüne bak.
Oh, hayır, durun. Durun.
Kayalık.
Oh.
Hoşça kal Sven. Sana iyi günler.
Bunun hesabını vereceksiniz Vikingler.
O kedi balıklarıyla birlikte ne yaptığını sanıyordun öyle? Söyler misin Gilby?
Özür dilemem gerekiyor. Ben...
Korsanların onu kaçırması Gilby'nin hatası değildi ki baba.
Peki, gelecek sefere yollarına çıkmamaya çalış. Koca kasabayı tek başına savunamazsın. Ama geri dönüş yolu da dümeni tutmayı hak ediyor.
Hayır, bence dümeni tutması gereken kişi Vicky. Ama arkadaşlara gemiye bütün erzağımızı kurtardığımızı anlatmak isterim tabii.
<laughs>